Arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir konu. Beklemediğimiz bir yerden bir pas geldi. Şimdi Hava Forum, Feyiz Ermiş adındaki fotoğrafçı Rize Dağı'ndan Rusya Elbruz Dağı'nı görüntüledi. 380 kilometre. Yani dağın da belki de yarısına kadar görebiliyoruz diye tahmin ediyorum. Şimdi 380 kilometre Wikipedia destekli Earth Curvature Calculator sitesinde hesapladığımızda 11 kilometre eğim çıkması gerekiyor. Şimdi ya bu dağı çok yüksek olduğunu tahmin etmiyorum. Hadi 7 kilometre olsun. Var mı bilmiyorum o kadar büyük dağ ama. Yani 11 kilometre de bu dağın eğim altında kalmaması mümkün değil. Şimdi buradaki hesaba baktığımız zaman işte 1 kilometrede 0.08, işte 10 kilometrede 7 metre, işte 100 kilometrede 784 metre, 200 kilometrede 3000 küsur metre, 500 kilometrede 19 olarak yani katlanarak artan bir metre görüyorsunuz eğimde. Yani bu hesaplamada Wikipedia'nın desteklediği bir site olan earthcurvature.com'dan bakıyoruz. Hani girip araştırabilirsiniz. Buna göre sonuç dünya düz arkadaşlar.